Büyük savaş. İyiler ve kötülerin büyük savaşı. Kim kazanacak? Fakir süper güce ulaşıyor. Düşmanları kahramanlar yenebilecek mi? Hepsinin cevabı bu videoda. Beni gaza getirip daha hızlı videoların gelmesini istiyorsan videoya like atmayı unutma.
Askerler gelmeye başladı. Okuldaki her açık yeri koruma kalkanıyla kapattım. Fakat bu koruma kalkanları içimdeki büyü enerjisini oldukça ama oldukça azaltıyor. Hatta bir pil gibi bitiriyor. Hayatta kalmam ve bu koruma kalkanları ayakta tutmam gerekiyor. Ben geri planda kalacağım. Diğer kahramanlar umarım hazırdır.
Bütün öğrenciler okulun dört bir yanına dağıldı Süper Sonic. Büyük savaşa hazırız.
Muhtemelen kahramanlar arasındaki en büyük savaş ve son savaş olabilir.
Ne? Nasıl yani?
Bu savaşta ya iyiler kazanacak ya da kötüler. Ve diğer savaşlar ise bunun yanında hiçbir şey kalacak. Hazırlıklı olmalıyız. Hemen biz de kendi yerlerimize gidelim.
Tamamdır, tamamdır. Hemen gidiyorum. Hadi ordular. Gidiyoruz. Ha?
Biz siz mi gidiyorsun?
Aa, bütün komutayı bana vermiştiniz. O yüzden.
Hepsini değil. Bu büyük savaşta ben de olacağım. Ve ben de yardım edeceğim. Çünkü sen tam anlamıyla iyi bir kopya değilsin. Fakire karşı yenilebilirsin. Fakat fakiri yorduğun zaman, gücünü azalttığın zaman ben devreye gireceğim ve fakirin işini bitireceğim. Yordular, ne bekliyorsunuz? Yürüyün, yürüyün. Portala gidin, portala gidin. Bizi tutabilmek için arka tarafa sadece bir tane kahraman mı göndermişler? Sadece bir. Çocuklar söyleyin ilerideki ordulara. Arkadan gireceğiz. Çok kolay olacak. Ve seni sadece ben halledebilirim. Geri kalın çocuklar. <laughs> Ama ben geri kalın demiyorum. Saldırın! Gölgelerin içinden çıkın ve saldırın! He? Ne oluyor be?
Neler oluyor bu da ne? Bu yaratığı nereden çıkardın? Aa! Aa!
Bırakmıyor bizi. Ninjaların gölge canavarına hoş geldin deyin bakalım çocuklar. Ninjalar sıra sizde. Ne duruyorsunuz şapşallar? Hemen güçlerinizi ortaya çıkarın. Birleşin. Sonunuz geldi. Ninjaları hafife almamalıydınız. <laughs> Gölge yaratıkları çıkın! Çıkın ve diğer taraftaki beyaz şövalyeleri de yok edin. Ve ninjalarım suikastlere başlayın.
Eğer biriniz bu kısımdan girmeye çalışırsa ona fena ödetirim, anladınız mı? Ağlarımın tadına bakarsınız. Geri çekilin.
Asıl sen geri çekil. Sayıca üstünüz ve senden üstün yeteneklerimiz var.
Ya öyle mi? O zaman alın şunları. Ha, ha, al bakalım şunu da al, şunu da al. Hop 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 hop. İşte bu. Ha, ha, işte bu.
Sen ne yapıyorsun?
Ağlar alevlenin.
Ne? Nasıl yani? Aaaa!
Ay, yanıyorum. Bu ne? Ha, biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Zamanı geldi. Hadi orduların başına geç ikiz fakir.
Ha!
Kahramanlar Okulu. Sonun geldi. <laughs> Saldırı. Büyük taarruz başlasın. Saldırın hepiniz. Saldırın, saldırın, yıkın duvarları, yıkın, yıkın. İçerilere kadar girin. Hepinizi yok edeceğim kahraman okulu. <laughs> Duvarları sızdık, duvarları kırarak. Şimdi sınıfın içlerine girin ve bütün kahramanları yok edin. Yok edin, yok edin. <laughs> Girin, sınıfların içine girin, bulun, yok edin.
Şimdi hadi bakalım, okula sızma girişimi başladı. Peki okulun güvenlik protokolünü geçebilecekler mi bakalım? Bütün silahlar aktif. Gizli yerdeki bütün silahlar çıksın. Ve komuta tamamıyla bende. <laughs> Şimdi gizli silahları ortaya çıkaralım ve askerleri yok edelim.
Girelim. Lazerler aktif. Yok et, yok et. Hop, hepsini lazerle yok ediyorum. Yaklaşmayın. Hop, işte bu. Ah, okula sızmalar gerçekleşiyor. Hadi bakalım Yıldız. Onlara yıldırımın gücünü göster ve teker teker kafalarına yıldırımlar indi. Starfire'ın güç, patlayın, patlayın. Hop, işte bu. <laughs> Hiçbiri kalmadı. Şimdi büyük bir bomba geliyor. Alın bakalım.
Sizi beceriksizler! Her şeyi kendim mi yapmam gerekiyor? İkiz fakir, şunları hallet.
Emredersiniz.
Hadi bakalım, devam devam devam. Alın bakalım. Alın bakalım. Donun donun. Hop, işte bu. Sizler de donun. Hop, alın bakalım.
Nerede bu, nerede? Şu silahları durdurun, otomatik silahlar işimizi bitirdi.
<laughs> Ana kontroller bende olduğu sürece okulun güvenliğini kimse geçemez. <laughs> Aha, yine sızma girişimi oluyor.
Dur bakalım.
Ha? Fakir?
Hayır. Al bakalım.
Aa! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ruh enerjini emiyorum. <laughs> Şimdi diğerlerine gidiyorum. Sıra şu yıldızı halletmede. Hemen onuna gidip onu da yok edeceğim. Yardım lazım mı?
Aa, evet fakir. Çok güçlü bir yıldız. Dışarıdan gelmeye devam ediyorlar. Gel de bir... Sen fakir değilsin. Sen kimsin?
Al bakalım.
Aa, ne yapıyorsun? Yukarıdaki yıldızı kontrol edemeyeceğim. Okula düşecek.
Ben de bunu istiyorum. <laughs>
Hayır.
Süper Sonic bırak da gideyim, şu ikizimi durdurayım.
Zamanı var fakir, zamanı var. Sabretmeliyiz. En büyük gücümüzü bir anda kullanamayız ve en güçlümüz sensin. Şimdi ben gideceğim onu durdurmaya. Speed Force durdurmaya çalışacak. Mystic'i korumalıyız. Eğer Mystic düşerse okulumuzdaki koruma kalkanların hepsi düşer. O yüzden sen ve Mystic bizim için çok önemlisin. O yüzden bekleyin. Son ana kadar bekleyin. Ve sonra onları da zayıflattıktan sonra siz saldırın, anladın mı?
Anlaşıldı, anlaşıldı.
Burada elim kolum bağlı durmak gerçekten canımı acıtıyor. Arkadaşlarıma saldırıyorlar. Arkadaşlarımı yok ediyorlar.
Kahraman olmak zaten bu demekti. Olması gereken durumlarda o anda olmaları gerekiyor ve bunu kabullenmeleri gerekiyor. Tüm dünyanın kurtuluşu için bunları yapmaları gerekiyor ve bunun bilincindeler. Merak etme sen.
Tamamdır, tamamdır. Ha, Starfire'a saldırıyor. O yukarıda büyük bir yıldız tutuyordu. Eğer onu tutmayı bırakırsa okulumuza düşer.
Onunla ilgileneceğim. Hemen gidiyorum oraya.
Aa, tutamıyorum. Aa,
<laughs> Geliyor.
yıldız düşüyor.
<laughs> Okulun yarısı büyük patlamayla yok oldu. Yıldızın etkileri daha devam ediyor. <laughs> Şimdi benim gerçek olan ikizim nerede acaba? Çık bakalım, dışarıda büyük patlama oluyor. Sen neredesin? <laughs> Okulun sonu geldi. <laughs> Okulun işi bitti. <laughs> Diğer kahramanlar da muhtemelen yok olmuştur.
Aa, ne oluyor? Aa,
Sıra fakirde. Hı? Misafirimiz var. Dur bakalım süper süte. Neredesin?
İkiz gerçekten ama gerçekten iyi iş çıkarıyor. Bakalım asıl düşmanı fakiri yok edebilecek mi? <laughs>
aa, sarıldık, sarıldık, silahları kullanamıyoruz. Normal. Aa, şu dev asker beni tutuyor. Hareket edemiyorum.
Hareket etme sakın. Ordular artık içeri girebilir rahatça. Senin silahların bizi yok ediyor ama artık yok edemeyecek.
Aa, fakir neredesin? Nerede?
Artık daha fazla duramam. Gel buraya. Artık durma zamanı geldi. Gel bakalım şuraya. Ay işte böyle yok ederim seni, kafanı kopartırım. Ha? Ha? Ne oluyor? Ha, yok oldu. Ha, şimdi sıra bunda. <laughs> Yok ettim. Oh be.
İş başa düştü. Al bakalım.
Oh, bu gücümü emiyor.
İkizin için çok büyük güç harcadın fakir. Bana hiç saklamadın. Al bakalım. İşte oluyor.
Çok Güçlüsün. Acaba Mystic'in dediğini mi yapmalıyım? Arkadaşlar sizce ne yapayım? Beyaz gücümü kopyalayıp daha da güçlü hale getireyim mi? Yap diyorsanız yorumlara alev atın. Bekliyorum. Bana güç verin.
Eriyorsun. Gücün bitiyor.
Hakikaten arkadaşlar. Bu bir son mu? Aa, yeter artık.
Ne oluyor? Hayır. Hayır. Yoksa düşündüğüm şey mi?
Evet, beyaz kahraman gücünü aldım ve kopyalıyorum. Daha güçlü hale getireceğim. İşini bitireceğim. Aa! Yönetemiyorum.
Ne yapıyorsun? Sonsuz karanlığa boğdun bizi. Durdur şunu.
Durduramıyorum. Durduramıyorum. Aa! Ordular yok olsun. Aha! Hepiniz yok olun. <laughs> Süper güçlüyüm. Her an her yerdeyim. Oh, bu güç inanılmaz bir güç. Fiziksel vücudumu kaybettim ama her taraftayım. Ha? Neler oluyor? Neler oluyor? Ha? Hayır! Hayır!
Sonunda.